Birçok soruyla başladığım bu videomda önce yapay yağmurun kısaca tanımını yapmak istiyorum. Mevcut buluttan insan müdahalesi ile yağış elde etme yöntemidir. Temel ihtiyaç doğrultusunda enerji ihtiyacını karşılamak, kurak bölgedeki su temini, sisi dağıtmak amacıyla kullanılan bir yöntemdir. Temelinde ise yağışa uygun sıcaklıkta olan bulutlara yoğunlaşma çekirdeklerinin dışında suni olarak verilme işlemidir. Çin hava koşullarına müdahale etmek için 5.5 milyon kilometre karelik bir alanda deneyler yapmaya başlamıştır. Pekin'den gelen açıklama 2025'te hava durumunu kontrol edebilecekleri sistemi oluşturacaklarına eminler. Bu olay aslında yeni değil. 2008 yılında da Pekin Olimpiyat Oyunlarında da yağmur yağmasını engellemek için 21 noktadan gümüş iyodürün yanı sıra çeşitli kimyasal maddeler içeren 1000'den fazla bomba havaya fırlatıldı. Bulut tohumlama olarak bilinen bu yöntemle bulutlar etkinlik alanına ulaşmadan yağmurun erken yağması sağlanmış ve olimpiyatlar rahat bir şekilde devam etmiştir. Çin bu konudaki araştırmalarını hızla devam ederken Hindistan gelişmeleri kaygıyla izlemektedir. Tarımın muson yağmurlarına bağlı olduğu komşu ayrıca Himalaya dağlarındaki toprak kavgasında Pekin'in eline geçmesinden dolayı endişe duyar. 1940'lı yıllarda gümüş iyodürünün kullanılmasıyla başlayan çalışmalar 1960'ta ABD tarafından geliştirildi ve günümüzde 24 ülke tarafından uygulanmaya başlandı. Bunların içinde Türkiye'nin de olduğunu biliyor muydunuz? Türkiye'de 1990'larda İSKİ tarafından İstanbul'da ve değişik zamanlarda İzmir ve Ankara'da uygulanmış bir yöntemdir. Bulut tohumlama olayı Türkiye'de günlük dilde yağmur bombası adıyla anılmaktadır. Peki bu olaylar nasıl gerçekleşiyor? Bunun hakkında bilgi ise şöyle verebilirim. Yağışın olabilmesi için öncelikli olarak mutlaka bulutun olması gerekiyor. Bulutların istenilen düzeyde soğuması beklendikten sonra havada doğal olarak bulunan yoğunlaşma çekirdeği adı verilen zerreciklerin üzerinde bir birikme başlıyor. Buradaki damlalar büyümeye başladıkça yerçekimine karşı koyamayarak yeryüzüne doğru düşmeye başlıyor. Yoğuşmanın başlaması için yeterince soğumasına rağmen ortamda yoğunlaşma çekirdekleri yoksa yağış kesinlikle olmuyor. Suni yağışta ise bulutlara buz parçacıkları verilerek yağış oluşturulmaya çalışılıyor.
Bulut tohumlamada amonyum nitrat, kadmiyum iyodür, bakır sülfat, kurşun iyodür, CO2 buzu ve gümüş iyodür kullanılabilmektedir. Bulut tohumlamada dikkat edilmez ise olumsuz sonuçlar çıkabilir. Bunların ne olduğunu merak ediyorsanız kısaca dolunun artması, yağışın azalması gibi bulgular söyleyebilirim. Uygulama oldukça hassas olduğu için dikkat edilmesi gereken bazı aşamalar bulunmaktadır. Bunlar kısaca rüzgar durumu, hava şartları, havanın yükselme hızı, soğumuş su damlacıkları, damlacıkların birleştirilerek büyüme özellikleri, çekirdek konsantrasyonu, özellikleri göz önüne alınması şarttır. Tohumlama işlemi birkaç türlüdür. Genel olarak uçaklar, yerden havaya atılan roketler ve jeneratörler tercih edilmektedir. Jeneratörler yerden havaya yoğunlaşma zerreciklerini püskürtürler. Bulut tohumlamasına yağışı %5 ile %20 arasında arttırdığı görülmüştür. Türkiye'de bulut tohumlamaya itiraz eden birçok bilim adamı bulunmakta. Hava olaylarıyla oynanarak birçok dengenin bozulduğunu söylemektedirler. Bazı iklim bilimciler böyle bir olayın sıfırdan bir yağış başlatmadığını, tam aksine bir yerde olması gereken yağışın bulut tohumlama sonrasında istenilen bölgeye taşındığının söylenmesi üzerine akla şu soru geliyor. Gelişmiş sömürgeci ülkeler, gelişmekte olan teknolojisi ilerlememiş ülkelerin yağışlarını bile ellerinden alarak onları kuraklığa mahkum mu ediyor? 1946 yılından beri konu üstünde çalışan başta ABD olmak üzere Rusya, İsrail, Tayland, Avusturya, Güney Afrika'da bu projeler üstünde yoğun bir şekilde çalışmaktadır. İklim Konferansı'nda yayınlanan bir raporda meteorolojik afetlerin 2017'de rekor ekonomik ve sosyal hasara neden olduğunu belirtmiştir. Raporda Hint, Atlantik ve Pasifik okyanuslarında ortaya çıkan güçlü döner fırtına sistemlerinin tropik kasırgalar olarak adlandırıldığını işaret ederek 2017'de bu kasırgaların milyonlarca insanı etkilediğini ve çok sayıda kayıp ve büyük zarara yol açtığını ortaya koymuştur. Ama buna rağmen hala bu tür araştırmaların devam edildiği ve uygulamalarının yapıldığı da bir gerçektir. Depremlerin neden olduğu sel baskınları, kasırgalar belki de gerçekten doğa olaylarıyla oynadığımız içindir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma ücretsiz üye olabilir, araştırmalarımdan sizler de faydalanabilirsiniz. www.herseyce.com sitesinden de makalelerimi okuyabilirsiniz.